Game Freak'e geçiyoruz şimdi. Bakalım Game Freak ee, bize hangi oyununu sunacak? Ben açıkçası sunacağı şey konusunda beni şu an etkiledi yani ben bu tür Fantezi dünyalarını seven bir insan olduğum için Japonya'dan geliyor Tokyo'dan Aa, ilginç bir şey geliyor. かつてない新しいタイを作り出すことにしゅがんを置いた。ゲームフリーク、独自の取り組みギアプロジェクトから、生まれた新しい挑戦です。これまでもポケットモンスターシリーズのほかソリティバーギガレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレレ Pokemon serilerinde bayağı çalışmışlar yani. Ve kendileri yeni bir şey gelmiş akıllarına. Onu dünyaya getirmeye çalışmışlar. Ee, yeni bir deneyimmiş onlar için bu. Birazcık RPG, one person and one dog RPG. Yani bir tane kişiyi ve yanındaki bir tane köpeği yönettiğimiz bir RPG oyunu yapmak istiyorlarmış. Bir tık Dünya bana şey gibi de hissettirdi. Ee, bu ahoyun olduğu oyun hangisiydi? PlayStation oyunu siz de biliyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Ee, Forbidden West. Horizon miydi? O da, o da Horizon olabilir belki. Horizon Forbidden West'e bir tık benziyor dünya. Bakalım. Aha. <laughs> Köpeği de kullanabileceğiz aktif olarak. Güzel. Bunların hepsi şeyle çalışmışlar bir Pokemon serilerinde. Yaralanmış köpek. キャラクターゲームデザインも決めずに、ただどんな感覚がいいんだろうと探っていました。そうしているうちに、こでコンセプト絵を描いた。そして寂しさが入り交じったような感覚が最もしっくりきたんです。自分の心に反応しました。隔離された主人公エマとこの世界を一緒に旅していく仲間のライボ、クーもその過程で生まれました。<music> Yanımızdaki hayvan bu işi bir tık daha tatlı bir hale getirebilir yani. Evcil hayvan mantığı güzel. Ben seviyorum bu tür şeyleri. Ama tabi ne kadar iyi olabilir bilmiyorum. Şu an beni şey çok açmadı. Yalan söylemeyeceğim bu konuda. Oyunun sanat yönetimi bir tık beni açmadı. Tabii ki denenir, bakanır ama şaşırtabilir ama çok 2026 için bekleyeceğim oyun listesinde değil açıkçası. Ya da biz ilk açılışı Forza Horizon'la yaptığımız için bana biraz öyle geliyor. Bakalım göreceğiz. Bakalım çıkış tarihleri ne zaman bizim doğayla sürekli bir bağlantımız var herhalde evet bak bitkiler hayvanlar ve doğayla alakalı en azından bence ne yapmayı istediklerini biliyorlar gibi geldi bana ayakları yere basan bir proje çok büyük bir iddiaları yok İyi de olabilir, ortalama da olabilir. Olur olur yeriz. Yani Pokemon video serilerinden öğrendiklerini buraya koymuşlar. Yani Pokemon ekibinden de fena bir iş çıkmayabilir yani. Bir tık Pokemon ekibi olduğu için, e, ...ilginç bir şekilde... 自然に支配される世界の舞台として日本がぴったりだと考えました日本の昔から続く山々に囲まれた自然豊かな風景と SF が入り混じった世界をエマとクーが歩く姿を自然にイメージできましたさらに植物をモチーフとした重要な存在として植物と動物が融合した生物でもある彼らの作品を描いてみました Daha etkileyici karakter tasarımları bekliyordum açıkçası. Dünya üzerindeki olayları gerçekleştirmek için dünyayı tasarlamak için dünyayı tasarlamak için dünyayı tasarlamak için Ema bir parazitten kaynaklı. Bu hanımefendimiz şey yapıyormuş, oynayacağımız karakter. O mantar gibi bir şey var dünyanı, dünyadaki insanların sonunu getiren. Onu avlayıp tamamen özgürleştirip düzeltiyormuş saçındaki o şeyle beraber. Ama o yüzden Ema'yı korkuyor ve insanların yaşadığı koloniye takılıyor. Ema bu oh. oh. amacı da... ...bir gizem olarak duruyormuş burada yani. Bilmiyorum yani, okey. Sanki 10 üzerinden 6.5 bir oyun gibi geliyor. Hadi birazcık daha yuvarlasak 7 gibi. ミヤコニセマル、リネのケをノトーバスフィニワ、エマト、クーノチカラオキオカシティクスヨガリそのために、この世界に存在する強力な腐食体、フショクタイ、その力を取り込んでいくことになります。ス。ケを封じることができる、エマにしかできない特別な役目です。 ショックタイワー、コノセカイノ、イフノタイショー、ダリ。トモシュー、ヤブトロイ a ナダ、ギョイントデビス、セクンソワリア、ブルチョク、パーティクル、テキリオ、ギョイント、ラバーナ a エ、タタカウ、キョウヨクナテキです。ショックタイワー、ケガレオハキ、ソノキョタイデ、バナムレギュアジャバ。ショックタイノナカデモ、ヒトキョウキ、ノシテオバレレレソンザイワー、ショクブツワヤツリ、ビス。 汚れの森に入ると周囲の環境がガラッと変わります手ごわい腐食体が襲いかかりプレイヤーの行く手を阻むのですそしてこの世界にはゴーレムというもう一つの勢力がありますゴーレムは過酷な世界を生き残るためかつての人間が魂を機械の体に転送した姿です2000年の間に凄まじい戦闘技術を身につけましたが

Ema ve Kung aynı şekildeki gariplerin Mesela Ema, düşmanın hareketlerini gözlemleyerek saldırıya uğrayan Kung'un gücünü artırıyor. Bu, birbirlerini etkilemek Bu, arada etkilemek için bir sonraki aksiyonun ne olması gerektiğini onun, onun için karar verebiliyormuşuz aslında mesela blindladı şu anda blindladı yani körledi en azından sana bir sonraki atan için süre veriyor

playstation xbox TC ve playstation'a gelecekmiş ilk günden game Pass oynanabilir olacakmış tarihi söyledi mi Wishlist unutmayın de. daha vakti var demek ki Ondan birazcık daha bu oyunu toparlarlar yani kaybetmek istemezsiniz diyor bir şeyleri kaçırmak istemezsiniz Birazcık daha cilalanması gerekiyor oyunu zaten. Belli evet bir noktaya gelmiş ama. Beast of Reincarnation. Ben açıkçası çok yükselemedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konularda yorumlarda lütfen gene iletişim halinde bulunalım. Çıktığında ilk günden Xbox Game Pass'te olacak. İlk ilk günden oynayabileceksiniz. PlayStation'da bir, herhalde bir ücret ödemeniz gerekecek. PC ve Xbox'da eğer Game Pass'iniz varsa bir o ok olarak oynayabileceksiniz. i̇stek listenizde eğer beğendiyseniz atmayı unutmuyorsunuz. Ben çok beğenemedim. Benim beklentim 6.5-7 bandında bir oyun olacağı noktasında. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Biz şov izlemeye devam edelim. Yani Summer 2026 yaz, yaz 2026'da geleceği söyleniyor ama bakalım. Bir sonraki oyunumuza geçelim.